İmplant uygulaması yapılmış, özellikle ön dişler grubunda implant uygulaması yapılmış vakalarda estetiği temin edebilmek için ve doğal görünümü sağlayabilmek için üzerine yapılan porselen esaslı dişler önem kazanır. Bunlar da zirkonyum bazlı protezler daha estetik ve daha güzel görünümlü olmaları sebebiyle ön dişler grubunda implantlarda tercih sebebidir. Ama azılar bölgesinde implant uygulamalarında ben genellikle titanyum bazlı protezleri tercih ediyorum. Neden? Çünkü titanyumun titanyumla olan entegrasyonu çok daha sağlıklı ve çok daha güzel ve çok daha dayanıklı sonuçlar ortaya çıkarması sebebiyle titanyum daha kullanışlı ve rasyonel bir uygulama. Ama ön dişler grubunda zirkonyum esaslı porselenleri kullanarak hem estetiği hem fonksiyonu bir araya toplamak mümkün. İmplant uygulamalarının ön dişler grubunda yapıldığında, ön dişler grubunda kullanıldığında e, implantın altyapısının gözükmesi mümkün değil. Ama üstüne kullanılan abutment dediğimiz parçaların e, zaman zaman hastayla olan çalışmalarında sıkıntılar olabilir. Onlar da şimdi artık günümüzde çok daha estetik esaslı, kompozit esaslı maddelerden yapılıyor ve o kompozit esaslı maddeler e, dişin üzerine uygulanan dişin e, altında röfle vermeyerek çok daha büyük bir estetik görüntüyü sağlayabiliyor. Tabii zirkonyum bağlantılı protezlerde altındaki yapı ne olursa olsun üst yapısı çok estetik olduğu için çok önem kazanmıyor. Ama her hastanın zirkonyum yaptırmak gibi bir imkanı olamadığından günümüzde o zaman metal porselenlerde veya diğer malzemelerde abutmentların uygulamalarının daha estetik amaçlı olması tercih ediliyor.